Stardew Valley'in bugün 11. bölümündeyiz. 11. günümüz zaten dünden beri yağmurlu geleceğini biliyorduk. Şunları bir alalım. Şimdi fasulye isteniyordu. Bugün yağmurlu bir günümüz var. Güzel bir günümüz var. Bunu biz satmayalım. Aslında bu bende kalsın. Her üründen bir tane koymaya çalışıyorum kendi cebime. Bugün madene gideceğiz. Madende biraz daha mücadele edeceğiz. Şöyle koyalım. Kendimize birazcık bundan alacağım. Aslında bu bayağı bir az yüklüyor. Şundan alalım. 45'te şu yüklüyor. Aslında bunu da alalım. Yanımızda bulunsun. Şunu da geçerken eve bırakalım. Hani bunun dışında diğer şeyleri vermiş miydim? Hatırlayamadım şu anda ama bir saniye vermemişim. Güneş balığı istiyor muydu? İstiyordu sanırsam da vermemişim. Bir saniye, başka bir şey de yok. Şimdi direkt ben madene gidiyoruz. Madene gitmeden önce mesajımızı bir okuyalım. Merhaba canım. Bahçeyle uğraşmaya yeni başladığını biliyorum. Sana ufak bir tüyo vermek istiyorum. Çoğu ekinler tek bir mevsimde yetişir. Baharda ektiklerinin hepsi yaz geldiğinde ölecektir. Yani önceden plan yapmalısın. Büyük anne Evelyn. Yani Evelyn burada yaşlı bir tane amcamız vardı. Tonton bir tane. Onun sözleri bu. Bize bir öncelikle bir hani şey diyor. Her mevsimde değişik şeylerin olduğunu söylemeye çalışıyor. Ben cidden bugün konuşamıyorum. Niye konuşamıyorum? Ben onu çözemedim bir türlü. Hemen gidelim. Şeyimizi teslim edelim. Fasulyemizi teslim edelim. Fasulyeyi teslim ettikten sonra da direkt madene gidelim. Evelyn teyzemizin de ellerinden öperiz. Ayrıca şurada da güzel bir böğürtlenler başlamış. Böğürtlenler çıkmış. Böğürtlenleri de gelirken toplayabiliriz. Bugün görevlerimizi hızlıca ilerleteceğiz. Bir bakalım kimsenin doğum günü falan var mı? Yok. 15'i Pem'in doğum günü varmış çok ilerleyen bir zamanda. Burada neyimiz varmış? Bir şeyimiz yokmuş. Aramızı şeyle iyi tutmaya başladık. Hale ile iyi tutmaya başladık. Hale bayağı bir tatlı bir kızımıza benziyor. Hale ile bayağı iyi durumdayız şu anda. İki kalbe yükselmiş olduk. Zaten sarışın olduğu için de yani bir mest ediyor kendisi. Dönerken zaten şuradaki şeyleri de alırız. Pırasayı da alırız. Burada bir böğürtlenimiz varmış. Yukarıda da bir böğürtlenimiz varmış. Onları da alırız, toplarız. Bugün bayağı bir madenlerde uğraşacağız. Şuradan başlamak istiyorum. Yani buradan girmek istiyorum bölüme. Aa, ben şeyden girecektim. Unuttum bak, görüyor musun? Halk evine uğrayıp şu fasulyeyi verecektim. İnşallah fasulyeyi yemeyiz. Ben şuradan bir inelim. Aha. Kırılmıyor sandım bir an. Bir de bizim balçıkça öldürmemiz lazım. 10 tane balçıkça öldürmemi istiyordu. Balçıkçaları bir öldürelim.
Elimdeki kılıç çok kötü vuruyor. Ama idare edeceğiz. Mecbur. Yapacak bir şeyim yok. Ceyatları da biriktiriyorum. Ceyatları kıracağım. Yakın bir zamanda götürüp kıracağım. Şöyle bir bakalım ileride neyimiz varmış. Bir tane kutumuz varmış. Kutumuzu bir alalım ileride yerimde. Fazla bir enerjim yok. Onun için fazla bir dolaşmıyorum. Burada bir tane havucumuz varmış. Şöyle sıkıştırarak keserseniz daha hızlı kesebilirsiniz. Hani kendiniz oynadığınızda. Şöyle sıkıştıralım. Zaten elimdeki çok az vuruyor. Yani güzel bir şekilde halletmiş olduk. Şuradaki bakır cevherini de almak istiyorum. Aldık, güzelce aldık. Devam edelim. Tek şuradan aşağı ineceğim. Bayağı bir de envanterimi yükselttiğim için biraz işime gelecek. Şurayı bir kıralım. Burada bir şey yok. Balçıkça yok mu burada? Yok. Balçıkçalar burada yokmuş. Ametisti bir al, kuvarsı bir alalım. Ametist sandım bir an. Kuvarsmış. Tamam, şurada bir şeyimiz yok. Şunları bir kıralım. Aslında ileriden gidip daha da fazla yer yapabilirdim. Daha da ilerletebilirdim ama balçıkça öldürmem gerektiği için böyle bir şey yaptım. Hani hızlıca da bir de bomba üretebiliyor muyum? Bombamız yok. Akıtaşlarım gelmiş. Akıtaşları da yapmaya çalışacağım çıkışta. Çünkü akıtaşlarla beraber ağaçlardaki özleri almak istiyorum. Şimdi şunları bir kıralım güzelce. Bir tane kömürüm olsaydı aslında bomba yapardım. Bombayla beraber şurayı daha kolay bir şekilde hallederdim. Ama şu anda bir şeyim yok. Şimdi şuradaki balçık şeyi de bir kesmek istiyorum. 10 tane balçık görevimizi de bitirmek istiyorum bir hızlıca. Ölür müsün kardeşim? Güzelce öldü. Tamam, güzel. Kaç balçıkçam kaldı? 7 tane öldürmüşüm. Tamam, şu aşağıda bir tane daha balçıkça var. Tamam, 8 oldu. Şuradaki şeyi alalım. Tamam, güzel, aşağı doğru kaçalım. 5. kata ulaşmış olduk. Da öldürelim. Aşağı doğru inmeye devam edelim. 2 tane mi? 8 mi olmuştuk? Kaç olmuştu? Bilemedim, hatırlayamadım şu anda. Lan oğlum sen ne kadar çok vuruyorsun lan öyle. Tamam, şunu öldürdük. Son bir tane kalmış diye düşünüyorum.
Tamam, güzel. Halletmiş olduk şu anda. Bana ne istiyor? Kabul töreni Macaristan loncasına gir. Artık Maceraperest'in loncasına girebilirsin. Ona balçık başarıyla 10 tane kestin diyor. Loncaya gir diyor da loncaya nasıl gireceğiz? Onu söylememiş. Onu da hemen bir çözelim. Şuradan ilerleyelim. Artık balçıklarla uğraşmama gerek yok. Şöyle bekleyelim. Lan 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 lan. Allah seni kahretti balçıkça. Boş boşuna gitti, canım gitti. Tamam, güzel. Aşağı kata indik. Hızlı bir şekilde şuraları geçmeye çalışıyorum. Hatta çıkıp 10. kattan devam edebilirim. Öyle yapayım. Madenden bir ayrılalım. Loncaya nasıl giriyorduk? Loncaya bir saniye. Canım da azalmış zaten bayağı bir. Lonca galiba burasıydı. Loncanın kapısından bir giriş sağlayalım. Aynen de girdik. Şurada ne varmış? Bizim yok edeceğimiz şeyler gelmiş. Bazılarını biliyoruz, bazılarını bilmiyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi ahşap kılıç vesaire var. 250 gold'a falan ahşap kılıç satılıyor. Paslı kılıç mı, ahşap kılıç mı? 3'e 7. Bu ne veriyordu ki? 3'e 7 daha iyidir diye düşünüyorum. Başka neyimiz var? Başka bir şeyimiz yok. Topaç mubaç var. Karşı saldırı hasarını yükseltir. Silah hassasiyetini yükseltir vesaire. Ayakkabımız falan var. Spor ayakkabı var. Bak güzelmiş. Ahşap kılıcı alsam mı? Bir saniye bir bakmam lazım. Aynen, ahşap kılıç daha güzel bir vuruş sağlıyor. Ahşap kılıcı almak istiyorum. Şunu da satmak istiyorum. Kılıcımızı yükselttik. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Şu dayımız ne yapıyor? Bana gösterebilecek bir şeyin olduğunda gel diyor. Tamam, okey. Bana gösterebilecek bir şeyim olduğunda gelirim. Şöyle bir canımızı fullemeye çalışalım. Böyle bir yiyelim. Şöyle canımızı fullemesek bile biraz daha yükseltelim. Mağara havucunu da yemek istiyorum. Tamam, güzel. Şu anda iyi durumdayız. Artık ilerleyebiliriz. Daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. 10. kata gidiyorum. 10. kattan sonra ilerliyorum. Bana söylenmek istenen şey şeydi. Daha fazla ilerleyecektik. Allah seni kahretsin böcük.
Çıkar lan, çık lan. Çık lan dışarı. Çık lan lan. Allah seni belanı versin çocuk. Aha. Allah'ım yarabbim. Öldü ya lan, kendi kendine öldü. Hemen şuradan hızlıca ilerleyelim. Artık bu saatten sonra hızlı hızlı ilerleyeceğiz. İnşallah bugün 20. katı ulaşabilirim. Ya, ulaşabildiğim yere kadar ilerleyeceğim. Güzel. Tamam, şunu da alalım. Bunlar neymiş? Kömür. Güzel. Severiz. Tamam, aşağı inelim. Burada bir şey daha bulduk. Yüzey kristali. Ne işe yarıyor acaba? Hiç merak ediyorum ama. Ey, Allah cezanı versin çocuk senin. Tamam, öldü. Güzel. Allah seni belanı versin çocuk. Bay bay. 15. katı görmek istiyorum en azından. Git artık. Git lan git. La oğlum git la. Allah seni kahretti la çocuk la. Her tarafında balçık şeyle doldu. Bir de bu arılar mı diyeyim? Sinekler mi diyeyim? Güzel. Şurada yönümüzü arayacağız, bulacağız. Tamam, güzel. Yani canım bitmeden inşallah buradan aşağı doğru inişi buluruz. 14. kattayım daim. 15. katı bulurum en azından ki ilerleme kat edebilirim. Tamam, bunu öldürdük. Aha, buradaymış. Bir de bomba kazandık. Güzel. 15. kata geldik. Aha, onlar ne oldu lan? Anam, bunlar sinek oluyormuş lan. Ölmeden çıkalım. <laughs> Kurtaralım kendimizi. Tamam, bugünlük 15. katı bulduk. 15. kat da yeterli olacaktır. Yüzey kristali bulmuşum. Ne işime yarıyor bilmiyorum ama yakın bir zamanda çıkar kokusu. Buradaki şeyleri toplayalım. Görmüş olduğum şeyleri toplayalım hemen hızlı hızlı. Böğürtlendi galiba değil mi bunlar? Ahududu.
Aklıma şey geldi. Yolun ortalarına böğürtlen ağaçları mı, ahududu ağaçları mı, bu şekilde dut ağaçları mı öyle bir şey konulurdu. Onları biz toplardık bazen. Genellikle yolların üzerinde olurdu. Aklıma şimdi o geldi. Bayağı da bir malzeme toplamışız. 34 tane şey toplamışım. Güzel. Bayağı iyiyiz. Tamam, şuradan geçelim. Şunları bir şöyle bir koyalım. Şöyle bir malzememiz kaldı. Onları da şöyle bir koyalım. Aa, ben yine fasulyeyi koymadım. Fasulyeyi bir gidelim koyalım yerine. Fasulyeyi koyduktan sonra bize bir güzel bir şey verecek. Fasulyemizden de bir kurtulalım. Bugün kusura bakmayın biraz hani konuşamıyor gibi bir tarzım var. Biraz yorgunluk var galiba. Ondan dolayı olabilir. Hemen şöyle bir gidelim. Halk evimize. Fasulyemizi de yerleştirelim. Baya baya da para kazanamıyoruz. Paraları bitirdik. Bahar meyveleri fasulye koyduk ve yığını tamamladık. Burada ne verdi? Hızlı ek. Güzel. Güzel, hızlı ek verdi. Güzel oldu. Bu ne? Bir tane daha mı bölge açacaksın şimdi sen bana? Aynen, bir tane daha bölge açıyor bana. Güzel. Nereye açtı? Kazan dairesi gibi bir yere açtı. Kazan dairesinde ne işim var benim lan? Burası serayı mı hallediyormuş? Bir saniye, serayı hallediyorsa sera benim için çok önemli. Kaliteli ekinler. Kavun istiyor. Bal kabağı, mısır ek istiyor. Bunları bu mevsimde ben göremedim. Kaliteli ekinleri yapmak lazım. Onun dışında kumaş istiyor. Keçi peyniri. Peynir. Yani keçim olması lazım. Ve ağaçları istiyor. Bayağı çok şey istiyor. Burada da mısır, patlıcan, balkabağı, tatlı patates. Aa, bunlar yaz ekinleri falan. Hani kışa girmeden önce serayı bitirmemi istiyor yani oyun benden. Tamam. Okey. Bir gidelim şu şeyimize de bakalım. Sağ taraftaki açılan yere de bir bakalım. Pek de oyalanaraktan gitmek istemiyorum. Bir bitirmek istiyorum bu seriyi. Bakır külçesi, demir külçesi vesairesi istiyorsun. Ocak arabası bakımı. Ha, yüzey kristali bu bende var. Donmuş gözyaşı. Kızıl kuvars, kuvars. Kuvars da bende var. Balçıkça 100 tane. Oo, biraz fazla. Maceraperest yığını. Bayağı bir fazlaymış ama hayırlısı olsun.
Toparlamaya çalışacağım ben bunları da. Evimize artık geçelim. Evimize doğru gidelim. Ekin oluşumunu kamçıla yetişme hızını %10 arttırır. Sürülmüş toprağa karıştırılır. Peki. Yani bir dahaki ekim yaptığımızda bunları galiba altlarına sereceğim. Daha hızlı bir şekilde üretimi sağlayacağım. Evimize geçelim. Şu üstümüzde zaten bir bu var. Başka hiçbir şey yok. Güzel ama güzel. Şu anlık iyi durumdayız. Hoş durumdayız. Şuraya koyalım. Peki şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Aktaş benden ne istiyor? 2 tane bakır külçesi vesairesi istiyor. Bakır getirmiştim ben buraya. Bakırımızı bir alalım. Bakırla şeyi. Bakırla beraber bir gelişim sağlayalım. Bir de ayrıyetten şöyle bir şey var. Ben ocak üretebiliyor muyum? Bir tane daha. Taş istiyorsun. Tamam, bir tane daha bak, ocak üretelim. Taş. Güzel. Bir tane daha ocak üretelim. Bir tane daha ocak koyalım yanına. Ve de bir tane daha bakır üretmeye başlayalım. Çünkü bu bakırlar bana lazım olacak. Daha fazla lazım olacak. Ben de düzgün bir şekilde üretime başlayayım bari. Bu bölümde böyle olsun. Bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.